Bugün seçime hazır mısınız?
Seçime en hazır olan parti biziz Murat Hocam.
Peki bugün Yeni Refah Partisi seçime girse, kendi görüşünüz tabii ki.
Evet.
Muhtemelen belki ittifak yapacaksınız ama tek başınıza girmiş olsanız yani biz şu kadar oy alırız diyebileceğiniz bir rakam var mı verebileceğiniz?
Bakın, bizim hedefimiz iktidardır. Biz herhangi bir rakamın peşinde değiliz. Biz bu milletin saadeti için uğraşıyoruz. Bu milletin mutluluğu, huzuru için uğraşıyoruz. Yani milli görüş, gerçek milli görüş, Yeniden Refah Partisi bütün kadrolarıyla beraber Sayın Doktor Fatih Erbakan beyefendinin liderliğinde, kendisi bir Erbakan'dır, dikkat edin. Sayın Erbakan'ımız rahmetli Erbakan hocamızın dizinin dibinde yetişmiş, bugünler için yetiştirilmiş yegane liderdir. Türkiye'de aleyhinde konuşulamayacak tek liderdir. Bakın şu bütün insanların hepsini, hangisi isim vermiyorum, hangi siyasi alırsanız alın, mikrofonu uzatın sokakta insanlara, bakın göreceksiniz hepsine ciddi anlamda küskünler, hepsine ciddi anlamda kızgınlar. Sebepleri var. Bunların hepsi denenmiş insanlardır. Sayın Erbakan'ın adını duyan insanların gerçekten gözleri yaşarıyor. Bak gözleri yaşarıyor. Herkes hala şunu söylüyor. Sayın Erbakan sayesinde bugün bu maaşları alıyoruz. Emeklilere, memurlara, işçilere biliyorsunuz. 1996 senesinde tarihi de Cumhuriyet tarihinde görülmemiş zamları Sayın Erbakan vermiştir. Aynı şeyi yapacağız. Şimdi siz ne yapacaksınız? Aynı şeyi yapacağız. Her şeyden önce halkın cebini, her şeyden halkın cebini dolduracağız. Efendim nereden bulacaksınız? Rahmetli Erbakan hocama da onu sormuşlardı. Doğru yolla beraber biliyorsunuz o zaman hükümet kurmuştuk biz.
Evet.
Refah Yol. Yine kasa boştu. Bakın yine kasa boştu. Rahmetli Erbakan bu zamları verdiğinde Tansu Çiller demiş. Nereden vereceksin hocam? Nasıl yaparsın? Nereden vereceğiz bunları? Rahmetli hocamız demişti ki önce vereceğiz sonra bulacağız demişti. Müsaade ediniz. Ne yaptı? Hemen hortumları kesti. Havuz sistemini kurdu. Hırsızlıklara son verdi. Türkiye'nin zenginlikleri ve kaynakları emin olun kendisi de ifade etmiştir rahmetli, şaşılacak derecede büyüktür. Bakın Türkiye'de 300 ailenin ki bunların içerisinde birkaç grup var biliyorsunuz. Bunların hortumlarını kesin, kasanız anında dolar. Biz üreteceğiz, yerli imkanlarla üreteceğiz ve bu Avrupa Birliği oyununa her şeyden önce dur diyeceğiz. Şu Avrupa Birliği yaygarasını ortadan kaldıracağız, çöp sepetine atacağız. Kendi imkanlarımıza, kendi önlemlerimizi ve kendi milli üretimimizi gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin kaynağı yok değil. Türkiye'nin kaynakları çok. Ancak Türkiye'nin kaynakları maalesef her sene 50 milyar dolar, 100 milyar dolar faize gidiyor. Şu ana kadar verilen bütün bu faizleri hesap ettiğinizde neredeyse bir Türkiye daha kuruyor. Bakın Türkiye'de bizim milli kaynaklar projemiz var. Tabii kitapçıklarımız da var. Lütfen arkadaşlarımız, çok uzun anlatamayacağım şimdi. Yeniden Refah Partisi'nin sitesine girsin. Orada bizimle ilgili, projelerimizle ilgili birçok soruların cevaplarını bulacaklar. Ama tek başına yineliyorum tekrar. Türkiye'nin emin olun tek başına şu hortumları kestiğinde kaynakları kendine yetiyor.
Sayın Başkan, ben teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Yani çünkü bir artık yeter dediler bana da. <laughs> Yani yoksa zaman olsa inanıyorum ki çok şeyler konuşulur, sabaha kadar sürer.
Evet. Eyvallah. Sizlere bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Yani
Sabırla dinlediğiniz için, fırsat verdiğiniz için seyircilerime de aynı şekilde burada saygı ve sevgimi iletiyorum.
ben teşekkür ediyorum. Çünkü ben burada özellikle yönetmenim Mustafa'ya çok teşekkür ediyorum. Çünkü bize kendisi zamanımızı uzattı. Sizi dağıtmak da istemedik ama işte maalesef belirtilen bir süre var. Bu sürede aşmak tabii ki
Evet, hakkınızı helal edin Mustafa kardeş, bize de aynı şekilde teşekkür ediyorum. Sayın Kanal 34 ailesine aynı şekilde bizleri davet ettiğiniz için, bu fırsatı verdiğiniz için şükranlarımı sunuyorum ve bu arada Sayın Genel Başkanımızın özellikle selamlarını da iletiyorum. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
biz Sayın Fatih Bey, Fatih Erbakan Bey'i de davet ettik. Haber gönderdik. Umuyoruz ki kendisi de Kanal 34 ailesini şereflendirecektir diye ümit ediyoruz. Temennimiz bu yönde.
İnşallah efendim.
İnşallah en kısa zamanda kendisini de ağırlayacağız burada.
İnşallah.
Sevgili seyirciler, bu akşam Yeniden Refah Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mikdat Ertem Bey'i yayın konuğu olarak aldık. Biraz zamanımızı açtık. Buradan yönetmenim Mustafa'ya teşekkür ediyorum. Umuyorum ki ileriki dönemlerde Türkiye aydınlık geleceğe ve feraha ulaşır diye ümit ediyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olunuz.